Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Beni zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar bugün Allah belanı. Bugün şu PlayStation 5'imizi temizleyeceğiz. Hadi o zaman yavaş yavaş geçelim. Nasıl geçeceksek? Bir dakika arkadaşlar. Bir şey bulup geleceğim. O yüzden 2 dakika videoyu dondurmak zorunda kalıyorum. Şimdi kamerayı nereye koysam? Bir dakika. Şunu alalım şöyle. Evet, burada ben varım. Neyse. Gözüküyor mu? Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar şurada bir PlayStation'ımız var. Slim. Evet. Şimdi açıyoruz ve temizliyoruz. Uzun zamandır temizlemedim. Tık. Yavaş yavaş açın arkadaşlar. Çünkü kırılabilme şansı var bunun. Bir dakika. Hemen üstte aç. Bu ne? Evet, altı da açtık. Aslında hiçbir şey yok. Ben geçen gün temizlediğimde kapakçıklarda bir şey yok arkadaşlar bu arada. Şimdi şu an şöyle bir halde. Onu temizleyeceğiz. Şimdi bize ne lazım? Arkadaşlar 2 dakika videoyu donduruyorum. Şimdi bir makine alıp geleceğim. Evet arkadaşlar. Gözüküyor mu değil mi lan? Arkadaşlar kurutma makinesi. Yavaş yavaş. Tamam. Evet, hazır mıyız? Son hali böyle. Şimdi bunu takıp diğer tarafa geçeceğiz. Hemen şöyle bir koyalım. Bu arada bunu arkadaşlar ben kendim taktım. Arkadaşlar 50 abone olmamıza çok az kaldı. Şaka şaka çok kaldı arkadaşlar. Canlı yayın açmak istiyorum ben artık. Evet, şöyle taktık. Şimdi diğerini takacağız.
Şimdi arka tarafa geçelim. Arka taraf çok da fena görünmüyor aslında. Hemen açtık. Oo, arka taraf gitmiş direkt. Aa dur lan, benim arka tarafı da açmam lazım. Dur arkadaşlar, onu silmeyi unuttum ben. Bekle. Arkadaşlar şunları açtık mı? Okey, açtık. Şimdi burası da şöyle bir halde. Çok da pis değil. Direkt arkadaşlar çok pisleniyor arkadaşlar. Şu an şöyle halde. Şimdi hemen arkadaşlar biraz da sohbet edelim. Arkadaşlar şimdi PlayStation Slim alacaksanız alın arkadaşlar. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Mesela ben video çekerken PS5 kamerası yok. O yüzden 3000 TL satın almanız gerekiyor. Kim alacak o parayı ya? Almam. Böyle çekelim daha iyi. Yani ne? Nasıl takılıyor ya? Evet, son hali böyle. Şimdi arkadaşlar kapakçıklarını bir daha çıkaracağım. Ben şimdi diyeceksiniz ki Ömer madem çıkardın niye? Vallahi arkadaşlar ben de unuttum. Unutmasaydım zaten böyle bir şey olmayacaktı. Açalım. Direkt ben arka tarafı da açacağım. Bir dakika. Evet.
Okey. Açtık. Şimdi şöyle. Oğlum böyle daha iyi. PlayStation 5. Lan lan. Arkadaşlar şurada lan yazıyor. Evet. Şöyle bir düğmemiz var. Okey. Şimdi PlayStation'ımızı gene böyle koyuyoruz. Şimdi nasıl yapacağım ki? Islak mendille şunların tozunu ölüyordum. Ha, televizyonu görün. Şimdi şöyle siliyoruz arkadaşlar ıslak mendille. Arkadaşlar acaba dolu mu? Islak ama şey arkadaşlar. Ay şimdi bir şey var. Bak bak şuraları temizlemeyi çok seviyorum. Ha ben en son nerede kaldım? Evet. Evet arkadaşlar, PlayStation Slim almayı düşünenler alsın. Ama arkadaşlar böyle fazla oyun indirecekseniz almayın. Çünkü yetmiyor arkadaşlar hafızası. Yani 1 terabayt zaten arkadaşlar. İnternet olarak zaten 1 terabayt. Benim için yetiyor yani arkadaşlar. Bayağı iyi. Ben fazla oyun indirmiyorum zaten. Valorant, Fortnite, RDR2 oynuyorum sadece. Şunu bir kenara koyayım. Kurutacağım ben bunu bir dakika. Heh. Şimdi bir dakika şimdi. Oo, bu biraz daha pis. Evet arkadaşlar. 2 dakika daha durduruyorum. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. En son şuna bir sıkalım arkadaşlar. Şöyle bir şey buldum. Şöyle koyalım. Ve silelim. İyice bir yayıyoruz arkadaşlar bunu. Ki temizlensin diye kapakçıkları. Özellikle arkadaşlar zaten kapakçıkları önemli. Çünkü arkadaşlar mesela iç temizliği buradan pis, tamam mı? Oradan direkt buraya hafızaya geçti bir dakika. Oğlum. Arkadaşlar hayır, PlayStation sandım, dur.
Of, tertemiz. Şimdi dış kapaklarını da silelim. Şöyle oldu. Şunu da şuraya koyalım. Şurayı bir koyalım arkadaşlar. Şunu ilk önce bir peçete bir şey yapalım. Hayır ya. İçine girdi. Yandık. İnşallah çalışır. Kurutmaya çalışıyorum arkadaşlar şu an PlayStation'ı. Ya oğlum ıslak değilmiş ki ya. Bu zaten normal hali böyle. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir kapakçık var. Of. Evet, bu çok pis. Hele ki arka tarafı. O yüzden buna biraz sıkıyorum. Aha. Dökülüyor lan. Nereden dökülüyor? Evet, bu da hazır. Aa dur, dışı temizlenmemiş. Aslında somebody oh. Ne diyor o şarkının? Kökledim artık, olsun. Şu ıslak mendili şuraya koyalım, atarız. Bir de ıslak mendil çıkarıyorum, bir dakika. Bak. Lan. Oğlum, oğlum.
Şimdi bir de bu kaldı arkadaşlar. Oo, bu bayağı. Bir dakika. 90 binden kara kalbim aynı sana sana ya da ne yapayım Allah. Of. Evet, benden tam bir nedir? Ev erkeği olur. Şimdi arkadaşlar bunları sıra sıra kurutacağız. O yüzden ne yapıyoruz? Başlıyoruz. İlk bunu kurutacağım. 90 binden kara
<laughs>
Evet arkadaşlar. Şu kapçıkları alalım. Şimdi bunu şuraya koyalım. Okey. Şimdi kapçıklarımızı takalım. Şunları şuraya koyalım. Bu ne? Tamam. İlkini taktık. Bu ne? Arkasını donduralım. Okey. Evet, sonu böyle oldu. Şimdi hemen bağlamaya geçelim. Bir dakika arkadaşlar, bağlayınca göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir bağladım arkadaşlar. Şimdi televizyonumuzu açacağız. Şöyle kolumuzu alalım. Şöyle kumandamızı açalım. Evet, bekliyoruz şu an. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Yanlışlıkla PlayStation'ı kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.